Sergideki Resimler Testi Part iki. Az önce bir yabancı yanımıza gelmiş ve bize bir şeyler söylemiş. Bizim ilk aklımıza gelen cümle hangisi ise bizim karakterimizi o yansıtacaktı. Evet, şimdi sonuçlarımıza bakıyoruz. Aklımıza ilk gelen şey bize çok güzel bir resim değil mi diye sorduysa, arkadaş canlısı ve olumlu karakteriniz karşınızdaki hemen herkese harika bir ilk izlenim bırakıyor. Tek düşünmeniz gereken insanların ilk başta sizi ciddiye almaması olabilir. Eğer aklınıza ikinci soru geldiyse, yani size bu resim hakkında ne düşünüyorsunuz dediyse, siz herhangi bir taahhütte bulunmadan önce karşınızdaki kişilerin huyunu suyunu iyice bilmek isteyenlerdensiniz. İnsanlar bunu sezerler ve bu da size olan davranışlarını etkileyebilir. Temkinli davranışlarınızla kimseyi incitmezsiniz belki ama başkalarının kurallarına göre yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Eğer üçüncü soru olan özür dilerim saatiniz kaç dediyse, dünyada yaşayanların yarısına normal geliyorsunuz ama diğer yarısı sizi biraz garip buluyor olabilir. İlk yarattığınız izlenim kendi hızında ve kendi kurallarıyla yaşayan bir kişi olduğunuz. Ve bu da bazıları tarafından tuhaf olarak nitelendirilir. Başkalarının ne düşündüğüne ya da ne hissettiğine fazla önem vermiyorsunuz. Evet, şimdi dördüncü soruya geldik. Biliyor musunuz ben de bir ressamım dediyse, birisiyle ilk defa karşılaştığınızda biraz gergin ve aceleci davranıyor olabilirsiniz. Beğenilmek için gereksiz fazla çaba harcıyorsunuz ama ne kadar fazla çabalarsanız bıraktığınız izlenim o kadar kötüleşiyor. Başkalarının sizin harika olduğunuzu düşünmesi konusunda fazla endişelenmeyin. Eğer biraz rahatlar ve doğal davranırsanız sizi daha çok severler.